Dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Videoyu sonuna kadar izlemeyi ve like atmayı unutmayın. Ayrıca kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Hepinize iyi seyirler.
Abdülkerim'le ilgili bir haber vardı, onu da paylaşmak isterim sizle Beşiktaş bölümünde. Beşiktaş'ın aslında adı geçen ilk kulüptü Abdülkerim Bardakçı ile birlikte, daha sonrasında Fenerbahçe devreye girdi. Oyuncunun hem fiyatı arttı hem de gündemdeki yine yerini korumaya devam etti. Aynı zamanda şimdi de Galatasaray var devrede. Bakalım bu üç kulüpten hangisi oyuncuyu renklerine bağlayacak, göreceğiz. Detaya bir bakalım. Neler var o detaylarda? Abdülkerim'de üçlü kapışma başlığını atmış. Akşam spor sayfasında transferin gözdesi durumunda olan Abdülkerim Bardakçı için devler sırada. Beşiktaş iki milyon avro artı takas teklifi yaptı. Galatasaray'ın teklifi ise üç milyon avro artı oyuncu oldu. Fenerbahçe şu an bu tekliflerin gerisinde. Konyaspor beş milyon avro istiyor. Takas olursa bu rakam dört milyon avroya kadar inecek demiş. Para anlamında bunları söylemiş. Dün Tarık Üstün transfer günlüğü programında Hünkar Mutlu ile birlikte Tarık Üstün de e, bu e, piyasayı, oyuncu piyasası çok yakından takip eden bir e, yorumcu, yorumcumuz. E, Tarık Hoca da şunları söyledi. Oyuncunun profesyonelliğinden bahsetti. Özellikle e, gelecek geçmiş sezonun devre arasında oyuncunun dört beş ay sonra bitecek olan mukavelesini yenilemesini bir profesyonellik örneği olarak gösterdi ve şu anda Fenerbahçe ile daha yakın temaslar kurulduğunu da ifade etti. Ama oyuncunun profesyonel anlamda her kulübe eşit mesafede olduğunun da altını çizdi. Bakalım bu durumda nasıl bir karar alacak? Hem Konya yönetimi hem de Abdülkerim Bardakçı bundan sonrası için kariyerine nasıl devam edecek hep beraber göreceğiz. Çünkü aslında geç de açılmış bir oyuncu olduğunu da söyleyebiliriz. Daha önce Konyaspor altyapısından yetişti ama diğer taraftan da hep alt liglerde forma giydi. Belki de Konyaspor'la yenilediği sözleşme onun profesyonel anlamda yeni sözleşmesi olabilir. Şöyle yirmi yedi yaşında bir oyuncunun Süper Lig kulübüyle yaptığı belki de ilk sözleşme olduğunu ifade edelim.
Beşiktaş Kazımcan Karataş'ı transfer etti. Spor Toto Süper Lig'de gelecek sezon transfer çalışmalarını sürdüren Beşiktaş'ta flash gelişmeler yaşanıyor. Siyah beyazlılar, bir süredir gündemine aldığı Altay'ın genç futbolcusu Kazımcan Karataş transferini bitirdi. Kartal'ın önümüzdeki günlerde resmi açıklama yapması bekleniyor. Rıdvan Yılmaz'ın Frankfurt'a transferinin resmileşmesiyle birlikte siyah beyazlılar yerini Kazımcan ile dolduracak. Bu sezon Altay'da yirmi üç resmi karşılaşmaya çıkan Kazımcan Karataş gol atamazken iki asist katkısında bulundu. Beşiktaş Emre Bilgin ile yeni sözleşme imzaladı. Beşiktaş, altyapısından yetişen profesyonel futbolcu Emre Bilgin ile yeni sözleşme imzaladı. İşte o açıklama. Kulübümüz, futbol akademimizden yetişen profesyonel futbolcumuz Emre Bilgin ile yeni sözleşme imzaladı.
Beşiktaş Sportif Direktörümüz Ceyhun Kazancı, Nevzat Demir tesislerinde genç futbolcumuz Emre Bilgin'le bir araya geldi. Ceyhun Kazancı, kulübümüzle üç artı bir yıllık sözleşme imzalayan Emre Bilgin'e yeni dönemde başarılar diledi. Beşiktaş'a yeni forvet adayı Marko Arnautovic ile temas kuruldu. Teknik direktör Valerien Ismael'in yurt dışı hazırlık kampına kadar golcü oyuncu transferinin bitirilmesi yönündeki talebini karşılamaya çalışan siyah beyazlı idareciler, Avusturya milli takımının tecrübeli forveti için temaslara başladı. Bonservisi İtalya temsilcisi Bologna'da bulunan otuz üç yaşındaki Marko Arnautovic, geride kalan sezon otuz üç Serie A karşılaşmasında sahaya çıkarken on dört gol ve bir asistlik hücum performansı sergiledi. Kulübü Bologna ile bir yıl daha sözleşmesi bulunan ve bonservis bedeli altı milyon euro civarında olan Marko Arnautovic'in mali koşullar uygun olduğu takdirde Beşiktaş'a imza atması bekleniyor. Kartal'da hedef yeniden Caleb Ekuban. Transfer dönemindeki ilk hamlesini stoper hattına yapan ve Romain Saïss'i kadrosuna katan Beşiktaş'ta çalışmalar devam ediyor. Siyah beyazlıların yeni hedefi ise forvet ve kanat takviyesi yapmak. Kartal, bir süre önce gündemine aldığı Caleb Ekuban ile yeniden temasa geçti. Gana basınında yer alan habere göre, siyah beyazlılar, yıldız futbolcuyu kadrosuna katmak için yeni bir telif hazırladı. Beşiktaş'ın, Ekuban için kulübü Genoa'ya bir buçuk milyon euroluk teklifte bulunacağı iddia edildi. Geride kalan sezon İtalya Serie A'da küme düşen Genoa'nın teklifi kabul etmesi bekleniyor. Ekuban'ın da Serie B'de oynamak istemediği ve bu nedenle Beşiktaş'a gitmeye sıcak baktığı ifade edildi. Ekuban, geçen sezon Genoa formasıyla otuz iki resmi maçta iki gol, iki asistlik performans sergiledi. Ekuban, forvet hattının yanı sıra sağ kanat ve on numara bölgelerinde de görev yapabilme özelliğiyle dikkat çekiyor. Yıldız futbolcunun Genoa ile iki bin yirmi dört yılına kadar sözleşmesi bulunuyor. Ekuban'ın güncel piyasa değeri ise bir nokta sekiz milyon euro. İtalyanlar duyurdu. Kartal'a Kamerunlu Dinamo Adrien Tameze. Siyah beyazlıların Hellas Verona forması giyen Kamerunlu orta saha oyuncusu Adrien Tameze'yi transfer etmek için harekete geçtiği kaydedildi. La Gazzetta dello Sport'tan derlediği habere göre, Beşiktaş'ın geçtiğimiz sezon Igor Tudor'un çalıştırdığı Serie A ekiplerinden Hellas Verona'da forma giyen Adrien Tameze için girişimlerde bulunduğu belirtildi. Yıldız isim, Verona formasıyla geçtiğimiz sezon başarılı bir performansa imza attı. Kamerunlu orta saha oyuncusu Tameze için siyah beyazlıların dışında Fiorentina, Napoli ve Monza kulüplerinin de transfer yarışında olduğu kaydedildi.
Tameze ligde otuz sekiz maçın tamamında yer aldı. Kamerunlu yıldız dört gol atıp iki de asist yaptı. Adrien Tameze'nin güncel piyasa değeri on milyon euro. Yıldız isim iki bin yirmi yazında Hellas Verona'ya üç nokta dokuz milyon euroya transfer olmuştu. yirmi sekiz yaşındaki ön libero, orta sahanın hemen hemen her bölgesinde görev alabiliyor. Sağ ayağını kullanan oyuncu, Kamerun milli takımıyla hiç maça çıkmadı. Oyuncu bu sezon Serie A'da takımının oynadığı tüm maçlarda görev aldı. dört gol ve iki asist kaydetti. Beşiktaş'ta flash ayrılık. İlkay İşler transfer oldu. Spor Toto birinci Lig takımı Gençler Birliği, Beşiktaş'ın genç futbolcusunu kadrosuna kattı. Başkent ekibi, Beşiktaş'ın yirmi bir yaşındaki sağ kanadı İlkay İşler'le üç yıllığına anlaşma sağladı. Geçen sezon Hendekspor'da kiralıktı. Geçtiğimiz sezonu üçüncü Lig takımı Hendekspor'da kiralık olarak geçiren İlkay, yirmi yedi maçta dört gol ile üç asist yaptı ve yedi gole katkı sundu. Kartal'ın Jackson Muleka teklifi belli oldu. Siyah beyazlılarda forvet pozisyonu için birçok isimle görüşmelerini sürdürürken, listeye Jackson Muleka eklenmişti. Geçtiğimiz sezonun ikinci yarısında Kasımpaşa formasıyla sergilediği performansla adından söz ettiren Demokratik Kongolu golcüyle ilk temas kuruldu. Kartal'ın Muleka için kulübü Standard Liège teklif ettiği rakam ortaya çıktı. Siyah beyazlıların yirmi iki yaşındaki Jackson Muleka için üç milyon euro teklif ettiği aktarıldı. Belçika basınında yer alan habere göre, genç golcünün, kulübün kendisine karşı geçen sezonki tutumu nedeniyle kariyerinde yeni bir sayfa açmak istediği belirtildi. Muleka'nın bu nedenle gelecek yıl kesin olarak Standard Liège'de de kalmayacağı belirtildi. Haberde ayrıca Galatasaray'ın da Demokratik Kongolu santrfor ile ilgilendiği hatırlatıldı. Standard Liège'nin Muleka için bonservis beklentisinin ise dört beş milyon euro olduğu kaydedildi. Belçika temsilcisinin bonservisten gelecek ücretin yarısını Muleka'ya aldığı Mazembe'ye ödeyeceği için bu rakamların üzerinde durduğu ifade edildi. Muleka geçtiğimiz sezonun ikinci yarısında Kasımpaşa formasıyla ligde on dört maça çıktı. Genç futbolcu bu karşılaşmalarda on iki gol ve dört asistlik bir performans ortaya koydu.